Yolsuzlukları yardım, arsızlıkları yatırım, hırsızlıkları hizmet gibi gösteren A K P son oyununu Üsküdar üzerine oynamaktadır. yirmi yıldır imar, tapu, hisseli tapu ve iki B gibi sorunlarınızı çözmediler. Rantçılarla işbirliğine gittiler. Sizlere itiraz hakkı bile tanımadılar. Malınıza, mülkünüze göz diktiler. Göz koydukları herhangi bir bina veya siteden çürük raporu almak için daire satın alan rantçılar, idari mahkemeye itiraz etme hakkınızı bile tanımadan altmış gün içinde sizleri evlerinizden atabilecekti. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız itirazımızla işte bu hak ve hukuk gaspına dur dedik. Böylece vatandaşlarımızın idari mahkemelere itiraz etme yolunu açtık. Anayasa Mahkemesi'ne başvurumuz sonucunda haksız yıkım kararları karşısında vatandaşlarımızın ve belediyelerin yürütmeyi durdurmak için itiraz etme hakları iade edildi. Milletin malına mülküne göz koyuyorlar, çıkarttıkları hileli ve entrikalı kanunla milletin kıymetlenen mülkünü ele geçirmeye, ağababalarına peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Vatandaşın itiraz hakkını bile elinden alıyorlar. Bu kanun iptal olunca da halkın zararına yaptıklarını halkın yararına gibi gösterme aymazlığında bulunuyorlar. A K P'nin rantsal dönüşümüne karşıyız. Yerinde kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz. Onlarca yıldır mahallesinin çamurunu çiğneyen, tozunu yutan, çilesini çeken, ezasını, cefasını gören insanımızın imar sorununu mutlaka çözeceğiz. Hukuka aykırı işlemlerde yürütmeyi durdurma talebi anayasal bir haktır. A K P, haksız uygulamalarına karşı vatandaşın idari mahkemeye itiraz etme hakkına bile tahammül edememiştir. A K P'nin sözde imar yasası, vatandaşın haksızlık karşısında yürütmeyi durdurmak için mahkemeye itiraz etme hakkını gasp etmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi, Anayasa Mahkemesi'ne giderek hukuka aykırı kanun baskısıyla kurulan hile ve entrikalarla halkın malının, mülkünün rantçılar tarafından gasp edilmesini engellemiştir.
A K P'nin diğer bir aldatmacası da Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı ile geri görünüm ve etkilenme bölgelerinde imar kısıtlamalarının kaldırıldığı yalanıdır. Anayasa Mahkemesi'nin bu yönde bir kararı yoktur. Karar altı bin üç yüz altı sayılı kanunla ilgilidir. Bu kanun halkın mülkiyet hakkına tecavüz eden ve bu duruma karşı halkı savunmasız bırakan bir kanundur. Sulukule'de, Hacı Hüsrev'de, Tarlabaşı'nda, Fikirtepe'de, kentsel dönüşüm adı altında nice mahalle sakinleri doğduğu sokaklardan kovulmuş, vatandaşın barınma hakkı gasp edilmiştir. A K P şimdi de Üsküdar'ın en değerli alanlarına göz dikmiştir. A K P, Yavuz Türk, Bahçeli Evler, Küçüksu, Mehmet Akif Ersoy, Kirazlıtepe, Güzeltepe, Burhaniye ve Küplüce'ye göz dikmiştir. on iki yıldır iktidar olmalarına ve on yıldır Üsküdar Belediyesi'ni ellerinde tutmalarına rağmen Üsküdar'ın iki B ve imar sorunlarını neden çözmediler? yirmi yıldır sorununuzu çözmediler. Çözemezler. Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne giderek hak sahibi vatandaşlarımızın yanında olmuştur. İmar sorununuzu mutlaka çözeceğiz. Yaparsa Müftü Başkan yapar. Çözerse Müftü Başkan çözer. Üsküdar'ın yüzü müftü ile gülecek.